Herkese selam, ben Miran. Bugün öyle bir haberle gelmek istemezdim ama birçoğunuzun bildiği üzere Roblox kapandı. Evet, erişime engellendi. Türkiye'de sadece. Bir de burada benim tam da 23 tane Roblox videom vardı. Eğer Roblox açılmazsa şu 13. Cuma Hırsız Polis Roblox filmlerini Melon Playground'da yapacağız. Parkur videolarını falan Melon Playground'da yapacağız yani. Bu çok zor bir durum. Yani işte zor bir durum bu. Eğer Roblox açılırsa şunlara falan devam edeceğiz. Bak burada tam da 4 tane Hırsız Polis film, Lanetli Köy filmi var falan var. Eğer Roblox açılması dediğim gibi bunları Playground'da yapmaya çalışacağız. Bak burada ilk Roblox videom nerede lan? İlk Roblox videom da okuldan kaçmaydı. Yani bir zor bir durum olabilir. Artık ya melon çekelim ya da artık farklı oyunlardan mı devam edelim? Tepki videolar mı çekelim? Böyle Türkçe dublajı mı yapalım? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bak en sonki videomu da, en son Roblox videomu da
Bugün 13. Cuma. Bugün şimdi buraya gelenlerin hepsi.
görüyorsunuz 3 Ağustos'ta, yani 6 gün önce paylaşmışım. Ve yani bu videoyu çektiğimde de Roblox kapandı. Yani o videoyu çektikten sonra yani kapandı Roblox. Bir daha açılır mı bilmiyorum. Ama bence niye kapandı biliyor musun? Şu videolardan. Ve birçok YouTuber bunun hakkında video çekti. Bak Mısır ne yapayım bu ip bilmem ne.
Yani siz üzüldüyseniz yani bir like atın. Ve bu videonun yorumlarına Roblox açılsın, açılsın yazın. Buna da bol bol like atmayı unutmayın. Abone de olun yani. 129 videoyla 57 abone nasıl oluyor bilmiyorum. Neyse iyice bu gerçek YouTube'la döndük lan yazın. Ve şey neden yasaklandı yani? Biliyorsunuz işte içinde kötü kişiler oluyor. Ama yasaklanması gereken Roblox değil, o içinde kötü şeyler yapan kişiler bence. Yani bizim ne suçumuz vardı? Mesela diyelim birisi kötü bir şey yaptı. Kötü bir şey yaptı diyelim. Bizim ne suçumuz var yani? Kötü bir şey yaptıysa küçücük çocukların ne suçu vardı? Ve bunu genellikle çocuklar oynuyor. Gerçi her yerden yaştan oynanıyor ama yani girmeye çalıştırdığınızda şöyle bir ekran karşınıza çıkıyor, göstereyim. Bu arada telif yememek için uygulamalardan bak Roblox'a girdiğinizde ben açılır diye hala silmedim. Bak giriyorsunuz. Böyle bir ekran karşınıza çıkıyor. Ben de ilk biz attığımız Can Demir'in şeyinde gördüm direkt. Canlı yayınında. Hey maymun. İlk Can Demir'in canlı yayınında gördüm. Sonra hadi lan oradan dedim. Sonra Roblox'a bir girdim, internet yok. Ben de internette bir sorun var dedim. Hem tabletin Wi-Fi'si açık hem de internette açık. Sonra anladım ki Roblox kapanmış. Ve yasaklanması nedeni buydu yani. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.